Herkese merhabalar, ben Burak ŞOLT. Bir elimde Hepsiburada'nın en çok satan Bluetooth hoparlörlerinden bir tanesi. Sadece Hepsiburada değil, piyasaya bakın, en çok satanlarından jbl go 2. Cıvıl cıvıl renkleriyle karşımızda, değil mi? Bir de aslında belki de birçoğunuzun görmemiş olabileceği Xiaomi'nin Bluetooth speaker'ı outdoor vurgusu yapılıyor özellikle kendi sitesinde. Arkadaşlar fiyatlarına baktığımızda JBL'in 380 TL civarlarında, Xiaomi'nin ise 220 TL civarında indirimle beraber satıldığını göreceksiniz. Ama burada çok ilginç bir olay var aslında. Xiaomi hem fiyatı daha uygun, hem de sesi daha iyi, hem kullanım süresi daha iyi. Her konuda neredeyse daha iyi bir Bluetooth hoparlör. O yüzden lafı uzatmadan kıyaslamasına başlayalım. Ama şunu da belirteyim. Bu videoda gördüğünüz her şeyin arkadaşlar linki videonun açıklama kısmında olacak. Oradan linklere gidebilir, fiyatlarını görebilir. Satın almak isterseniz de satın alabilirsiniz videonun sonunda karar verdikten sonra tabii ki. Şimdi jbl go 2 ve Mi Portable Bluetooth Speaker'ın tasarımına baktığımızda jbl Go 2'nin arkadaşlar renkleri cıvıl cıvıl. Bir sürü renk seçeneği var. Xiaomi tarafına geldiğinizde ise sadece bu elimdeki renkle beraber satıldığını göreceksiniz. JBL'in önünde güzel bir ızgara var. Lakin Xiaomi tarafında ise kumaş bir malzeme görüyorsunuz ve üzerinde bir askı var. Bu fonksiyonellik, kullanışlılık açısından bence bir avantaj sağlamakta. Malzeme kalitesine geldiğinizde ise ikisi de kauçuk malzemeden ama Xiaomi'deki birazcık daha yumuşağımsı, JBL'deki birazcık daha sert bir malzeme. Kalınlık olarak bakıyorsunuz, Xiaomi daha kalın ama ağırlık olarak aslında aralarında pek bir fark yok. 180 gram civarlarındalar. Neden peki Xiaomi olan daha kalın? Çok temel bir ayrımdan hemen bahsedelim. İçerisindeki batarya daha büyük arkadaşlar. Xiaomi'de 2000 mAh, JBL'de ise 700 mAh'lik batarya var. Xiaomi'de %60 ses seviyesinde 10 saate kadar kullanım süresinden bahsediliyor. jbl Go 2'de ise 5 saat. Herhangi bir ses seviyesi de belirtilmemiş. Dolayısıyla boşu boşuna kalın değil. Kontrol mekanizmalarına bakacak olursanız jbl Go 2'de üzerinde play pause, ses ayarı, Bluetooth eşleştirme, açma kapama butonu görüyorsunuz. Xiaomi'de ise bir tane tuş var. Bir tane tuş üzerinden bu görevleri yerine getiriyorsunuz aslında. Çok sıkıntı mı? Yani bir sürü tuş olsa üzerinde hepsini ayrı ayrı kontrol edebiliyorsam daha iyi. Çünkü bir tuş üzerine birden fazla tıklama, müzik geçmek için iki defa tıkladım, aman görmedi, yok hızlı yapmam gerekiyor. Bu açıdan jbl Go 2'nin gerisinde kalmakta arkadaşlar. Ama giriş çıkışlara gelelim. Orada da şöyle bir avantajı var yine jbl Go 2'nin. Şimdi ikisi de sıvıya ve toza karşı dayanıklı arkadaşlar. jbl Go 2 IPX7 sertifikası ile beraber gelmekte. Dolayısıyla su sıçramalarına, toza karşı dayanıklılık gösterebiliyor. Lakin Xiaomi arkadaşlar IP67 sertifikası ile geliyor. Bu da 1,5 metreye kadar ve 30 dakikaya kadar sıvıya karşı dayanıklı, toza karşı dayanıklı olduğunu gösteriyor. Yani bu açıdan da arkadaşlar Mi daha iyi bir noktada. Lakin tekrar bir kıyaslama yaptığımızda giriş çıkışlara bakın, kapaklılar. İkisi de içerisine sıvı toz almaması için korunaklılar. Ama JBL'de hem micro USB hem bir tane de 3,5 metre AUX girişini görüyorsunuz. Xiaomi'de ise bir tane tip C girişi var. Aslında yine tip C üzerinden AUX yani işte ses aktarımını yapabiliyorsunuz. Şarj da edebiliyorsunuz. Kutularından gerekli kablolar çıkıyor ama Xiaomi'de şöyle bir karar vermeniz gerek. O sırada sadece ses mi aktaracağım, o sırada sadece şarj mı edeceğim? JBL'de ise bir yandan şarj edip bir yandan da kablolu ses aktarımı yapabiliyorsunuz. Aradaki önemli fark bu. Ayırıcı bir fark haline gelebilir ses konusundaki farkı düşünmüyorsanız eğer. Şimdi bağlantı tarafına gelelim. Orada da Xiaomi önde. Bluetooth 5.0 ile beraber bağlanıyor. JBL ise Bluetooth 4.1 ile beraber bağlanmakta. JBL'in bir geride kaldığı noktada şu. Arkadaşlar bu hoparlörden iki tanesini alıp yani Xiaomi hoparlörden stereo kuruluma gidebiliyorsunuz. İkisi eşlenik bir şekilde çalışabiliyor. Lakin JBL'de öyle bir özellik yok. Ve ses kalitesi. Şimdi JBL diyor ki 3 wattlık bir kurulum var. Bir tane aktif, bir tane pasif hoparlör. Xiaomi'ye geldiğimizde ise sürücü gücünden bahsedilmemiş açıkçası. Benim tahminim 5 watt ile 6 watt arasında bir şekilde ama yine aynı kurulum var. Bir tane aktif, bir tane pasif sürücü. Pasif sürücü neye yarıyor? Alt tonları arkadaşlar, bas sesleri geliştiriyor. O titreşimle beraber daha tok sesler duyabiliyorsunuz. Böyle küçük kutulardan dahi ben JBL Go 2'yi zaten belli bir süredir kullanıyorum. Tavsiye de ediyordum. Ama Xiaomi öyle bir geldi ki şu noktada JBL Go 2'yi tavsiye etmem mümkün değil arkadaşlar. O yüzden şimdi canlı ses testini arkadaşlar sizlere dinleteceğim. Mutlaka kulaklıklarınızı takın. Çünkü bir telefon hoparlöründen veyahut bir bilgisayar hoparlöründen aradaki farkı duyamayabilirsiniz. Instagram'da yaptığım paylaşımlarda çünkü bunu gördüm. İkisi için bir oylama başlattım ve benzer oylar aldıklarını gördüm. Aslında sesleri birbirinden çok çok farklı. Çok çok daha başarılı bir Bluetooth hoparlör göreceksiniz Xiaomi'yi dinlerken. O yüzden kulaklıklarınızı mutlaka takın, aradaki farkı duyun. Beraber dinleyelim şimdi.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Kendi kulaklıklarınızla, kendi kulaklarınızla dinlediniz. Aradaki farkı artık biliyorsunuz. Lakin şöyle bir özetlemek gerekirse, çünkü benim kullandığım mikrofon, benim kullandığım işte kurgu yazılımı, sonrasında YouTube sıkıştırması, sizin kullandığınız kulaklık, hoparlör derken araya bir sürü filtre giriyor. Bizim burada dinlediğimiz canlı sesi sizlere aktarabilmemizin aslında teknik olarak imkanı yok. O yüzden deneyimlerim şunlar. Arkadaşlar, Xiaomi'nin maksimum sesi daha iyi. Ve jbl Go 2 ile beraber maksimum ses testini yaptığımda JBL'in ses profili değişiyor. Yani sesler biraz patlayabiliyor. Lakin Xiaomi'de o kadar belirgin bir fark oluşmuyor. Sonrasında baslar. Baslar çok daha vurgulular. Tizler çok daha berraklar. Orta sesler yani vokal sesler daha ön planda, daha canlı bir şekilde size ulaşıyor. Tüm bu performansı aslında dinamik aralığına borçluyuz diyebilirim. Her açıdan, ses açısından, her açıdan, her seviyede, her frekans aralığında Xiaomi daha iyi. Ve fiyatlara tekrar geri dönelim. Bu 380 TL civarı. Bu da işte 280, indirimde 220 TL civarı. Hem daha ucuz, hem sesi daha iyi, hem bataryası daha uzun süre kullanım süresi vaat ediyor. Hem Bluetooth 5.0 ile bağlanıyor. Stereo bağlantı var. Askısı var. IP67 sertifikası ile geliyor. Yani bu ne kulaklığı ya? Ne kulaklığı? Bu Bluetooth hoparlörün JBL Go 2'den geride kaldığı bir şey sadece giriş çıkış kısmı ve tuşları. JBL Go 2'de daha fazla tuş var. Kontrol daha kolay ve hem AUX'tan bir yandan bağlantı sağlarken bir yandan da şarj edebiliyorsunuz.
Ama bu farklar ses kalitesi farkının yanında bence hiçbir şey. Bu videoda ulaştığımız nokta şu. Xiaomi'nin Mi Portable Bluetooth speaker'ı outdoor vurgusu özellikle sitesinde yapılıyor arkadaşlar. Kesinlikle ön planda olması gereken, belki tasarım olarak JBL Go 2 kadar cici gözükmüyor ama ses performansıyla, genel performansıyla çok daha iyi bir ürün. Bence hak ettiği değeri görmüyor. Yani hak ettiği satışı bulmuyor. Çünkü yani yalan yok, bu daha iyi gözüküyor ya. Bir sürü renk seçeneği var. Cıvıl cıvıl. Ama siz benim gibi ses kalitesine önem veriyorsanız, teknik özellikler sizin için daha önemliyse ve fiyat daha önemliyse, arada ciddi bir fiyat farkı var. Mi Portable Bluetooth Speaker'ı arkadaşlar outdoor vurgusuyla kendi sitesiyle tercih etmenizi ben şiddetle tavsiye ederim. Bu fiyat bandında gidip tabii ki bir Anker Motion Plus'la karşılaştırmayın. O 30 wattlık bir Bluetooth hoparlör. Böyle mini olanlar arasında değerlendirdiğimizde ve bu iki Bluetooth hoparlör arasında açık ara farklı beraber Xiaomi Mi Portable Bluetooth Speaker bu maçı alır. Net. Evet, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız beğen butonuna basabilirsiniz. Aynı zamanda böyle içeriklerin devamı gelsin diyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olabilirsiniz. Ve bu ürünlerin linkleri açıklama kısmında olacak. Fiyatlarını da görürsünüz. Satın almak isterseniz de arkadaşlar oradan satın alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Kanalımı desteklemek için yapabileceğiniz iki ücretsiz şey videoyu beğenmek ve kanala abone olmak, bilginiz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.